Ey latif, rauf olan, her sabrın ve her şükrün sahibi olan Rabbimiz! Bizi sana muhtaç olduğumuzun şuuruyla zenginleştir. Senden mustağni durma fakirliğine düşürme. Kendi güç ve kuvvetimizden teberri ediyor, senin kuvvetine sığınıyoruz. Bizi sana tevekkül edenlerden kıl. Bizi nefsimizin eline bırakma. Ben her halimi sana bıraktım. Sen beni iki dünyada da yalnız bırakma. Ve senin merhametine sığındım. Sen beni kulların insafına bırakma. Yalnızlığı sevecek kadar bu dünyada çok haksızlık gördüm. Ne olur sen beni bu iki dünyada da yalnız bırakma Allah'ım. Amin.